Merhaba. Zaten Anıl benim adım. 2 yıldır, 2,5 yıldır gezmiyordum. En son Malezya'daydım. Tayland, Kamboçya, Malezya yaptık. Tekrardan buraya video atmaya başlıyorum. Umurumda değil kimin ne düşündüğü. Şu anda da tam bir kaostayız Mısır'da. Bakalım, çok fazla kaotik. Şu demire bile dokunamıyorum. Şu demire dokunamıyorum. Sesim geliyor mu da emin de değilim. Birazdan birkaç müzeyi gezeceğim. Bir şeyler yiyeceğim. Ondan sonra da devam ederiz. See ya. Şu mesela bir yanlış kapı yani. Normal girecekleri yere birkaç tane de fotoğrafını koyacağım. Şuraya koyayım. Normal girecekleri yere fake bir kapı yapabilmek için, yani şaşırtabilmek için bile o kadar uğraşıyorlar. Birazdan inanılmaz bir şey göstereceğim ya. Burada da karşıma çıkmazsın be kardeşim. Burada da karşıma çıkmazsın. Ben senden kaçtım geldim zaten buraya. Sesim geliyor mu ama bilmiyorum. Bu. İnternetteki herkes bunun kim olduğunu biliyor.
维国老的国王的铜的雕像，从1100年以前的铜的雕像，1000多年前国王的
No way. No way bro. Yani şurası bile şu. Şurada bile. Sıcak, içeride klima yok. Sadece vantilatör var. Bu arada Mısır Müzesi'ndeyim. Bilmiyorum söyledim mi? Unutmuş da olabilirim. İnanılmaz. İnanılmaz. Zaten fotoğrafların çoğunu buraya koyacağım da. Yani inanılmaz bir yer ya. Sanırım buraya gelmeden önce yemek yemedim. Uyudum ve direkt geldim. Keşke yemek yiyip gelseydim. Çünkü burada galiba akşama kadar takılacağım. Oo.
Abi mükemmel ya. Tabii ki de bunlar önemsiz, alt önemli, az önemli tabutlar, şeyler. Ama tabii ki de mükemmel. Mesela içindeki olsaymış iyiymiş de. Mükemmel bir müze. Grand Egyptian açıldığında nasıl olacak merak ediyorum. Çünkü bütün firavunları orada topluyoruz diyorum. Müzeciler olarak <laughs> topluyorlar. Ama mükemmel bir yer olmuş tabii ki de. Bu Akhenaton'un tabutunun dışındaki boyaların çıkartılmış hali. Bu da tabutun üstü zaten. Akhenaton. Şöyle vantilatörler var her yerde. Klima da varmış bu arada ama çalışmadığına yemin edebilirim. Just a second. Evet. Klima çalışmıyor. Burası Yeni Krallık bölümü bu arada. Façada da şu var. İlk defa bir saniye. Head of Nefertiti mi? Oh my god. İlk defa kilolu bir heykel gördüm. Kilolu, niye kilolu mesela? Yani kilolu ırkçılığı yapmak istemiyorum ama. Kim olduğunu merak ettim ya. Of. Akhenaton ya da Nefertiti'nin bilmem nesi. <clears throat> Şu an Grand, yok Grand değil. Mısır Müzesi'nin tam ortasındayım. You know what is that? Bu şey. Piramidin tepesi. Hangi piramidin olduğunu nerede yazar? Yazan bir yer.
对，原始货，然后那个28标准。第二个问题，你看一下，这条线100%平的。
Piramidin tepesi işte. Bu Tutankamon'un sandalyesi. Buna dair bildiğim en önemli bilgi şu. Tutankamon ve eşinin her ikisinde de birer terlik var. Normalde insanlar birbirlerini sevmediklerini söylüyor, zorla evlendiklerini söylüyor ama Tutankamon'un bir terliğini eşine vererek aslında ne kadar paylaşımcı ve eşini ne kadar sevdiğini gösteriyor. Şimdi de müzeye asıl gelme amacım ama içeride ne video ne fotoğraf hiçbiri serbest değil. Yani ben gireceğim. Sonra belki anlatırım artık, bilmiyorum. Giriyorum. Evet, Tutankamon'un şeyine girdik işte, şöyle anlatayım. Şu maskeden 1000 kat falan daha güzel. Kesinlikle inanılmaz bir şey. Zaten çıkamadım oradan. Kesinlikle fotoğraf çektirtmiyorlar. Niye anlamıyorum. Niye? İnanılmaz iyiydi ama. Evet, şimdi en son dün video çekmiştim. Bugün de piramitlere geldim. Yüksek ihtimalle birden fazla kez dolandırıldığımı düşünüyorum. Ama sorun değil yani, belki de bir defa geleceğim hayatımda. O yüzden şu anda piramitlerin panorama bölgesindeyiz ve herkes burada fotoğraf çekilmeye vesaire geliyor. Birazdan da piramitlere gireceğim. Fotoğraf falan çekilirim yüksek ihtimalle. Sonra Sphinx'e gidip oradan da şey yapacağım. Buraya gelmek zordu. Şey de yani buraya gelirseniz eğer downtown'a gelin. Geliyorsanız da downtown'dan buraya biraz uğraştırıyor. Sabah 9'da gelmeyi planlıyordum. Şu an saat 11.30 falan. İşte bir 15 dakika önce girdim. Downtown'dan işte motorlu taksiyle, onun da videolarını şuraya koyarım. Hemen 10 saniye falan.
Böyle. Bir şey yemedim şu ana kadar. Bir şey yiyesim gelmiyor. Burada şey olabiliyor bir de. Yediğiniz içtiğiniz her şeyin içinde kum var gibi gelebilir size. Bana öyle geliyor. Ve benim tahminim de şu yüzden. Aslında yediğim içtiğim suda, kolada, dönerde hiçbir şeyde kum yok. Kum havada var ve benim ağzıma giriyor. Ağzımda var şu an. O yüzden her şeyin tadı kumlu geliyor. Denersiniz. Deneyeceğim bunu. Onu da söylerim. Ağzımı çalkalayıp önce sonrasında bir şey içersem eğer <laughs> düzelebilir. Çünkü inanılmaz tozlu bir havası var. Şimdi gideceğim. Birkaç fotoğraf çekileyim. Ardından diğer piramitlere, Sphinx'e falan gideceğiz. Aşağıdaki insanlar da deveye biniyor. Hayvanlara binenler burada zaten. Öyle. Görüşürüz. Abi şimdi eğilerek ne kadar gideceğiz?
Anlatacağım.
Çok sıcak.
Thank you.
There's a security camera, so just you may want to put the phone away when you get on the other side.
Okay. Okay. Bu arada bu büyük piramidin içi değil. Oh my gosh. Oh my gosh. Telefon bile terlemiş ya. İnanılmaz sıcak bir yer.
Şimdi de Hufu'ya geldik. Şöyle solumda birisi, sağımda birisi. Benim biraz önce içine girdiğim bu arada büyüklerden değil ya. Bu büyük üçlünün en küçüğü. Mikerinos. Mikerinos sanırım. Ya unuttum ismini sıcaktan. Çok kişiye sordum içine giren, büyüğün içine girenlerden. Dedi ki yani hiçbir şey için giriyorsun. 50 dollars for nothing dedi. Ben de dedim bari küçüğe gireyim hiçbir şey için. Ki harbiden de küçüğü gördünüz zaten. İçinde boş bir oda. Yani müze. Egyptian Museum daha güzeldi. Yani dün çektiğim aslında sizin bu videoda izlediğiniz. İnanılmaz deve, at popülasyonu. Yani burada motor olsa daha güzel olurdu. Ah, çok kalabalık. Yürüyerek bir şey yapmanın imkanı yok. İmkanı yok. Öyle. Bilgi vermeyeceğim. Ben Mısır arkeoloji bilimcisi değilim. Zahi Hawass da değilim. Zaten buraya gelmeden önce videoları vesaire her şeyini izlediğim için siz de izleyin. İzleyebilirsiniz. YouTube'da bir sürü videolar var. YouTube'a geçtim, belgeseller var. Her şeyle ilgili. Mısır'la ilgili, tamamıyla ilgili. Sesim umarım geliyordur. Böyle. Boss Pyramids. Buradan da Sphinx'e geçip oradan da bitireceğim yüksek ihtimalle. İnanılmaz sıcak. Yani İzmir'den sıcak değil. Aynı sıcaklıktadır İzmir'le. İzmir'le aynı sıcaklıktadır. Ama çölden dolayı sıcak geliyor ya da psikolojik olarak zorlanıyorum. Bu. Dünyanın 7 harikasından birine geldim. Sphinx'e geldim. Abi yorgunsanız çok zor. Yaşlıysanız çok zor. Yani yorgunsan, yaşlıysan, çocuksan deveye, ata binmek zorundasın. Öyle söyleyeyim yani. Çok fazla efor isteyen bir şey. Ben birbirine yakın, yani en azından bu kadar uzak olmadığını düşünüyordum. İzlediğim videolarda vesaire. Ama yok. Asla yakın değil. Kum, yürümen imkansız. Öyle.
İmkansız. Yani müzeye gidin ya. Piramitlere gelirseniz yüksek ihtimalle dolandırılacaksınız. Buraya gelirken şey demiştim. Okey, dolandırılabilirim. En azından dolandırıldığımı bilmeyeyim. Hissediyorum ama şu an tam olarak şu an değil de birkaç şeyde hissettim onu. <laughs> Sorun değil. Dünyanın yedi harikasından birini görüyorum ve kaç kere görüyorum. Böyle. Hava çok sıcak. Kışın gelin, yazın gelmeyin vesaire vesaire. Information'lar. Evet. The Pyramids last.